Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gönül dostlarım, alimin mürekkebi şehidin kanından daha kutsaldır. Hadisi şerifinin hikmetini o mürekkebin hak yolunda da, ihanet yolunda da ne kadar güçlü bir silah olabileceğini tefekkür etmeye niyet etmiş aziz kardeşlerim. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Karşı Devrim serimizin bu üçüncü bölümünde Şeyh Said'in isyanından Menemen'deki yobaz vahşetinden farklı ama belki de onlardan daha tehlikeli bir ihanet biçimini, yani alimin, hocanın kalemiyle, ilmiyle, fetvasıyla kendi milletinin istiklal mücadelesine karşı duruşunu konuşacağız. Bugün, yıllardır bazı çevrelerce masum bir şapka mazlumu olarak pazarlanmaya çalışılan İskilipli Atıf Hoca'nın aslında şapka kanunundan yıllar önce milli mücadelenin en kritik günlerinde Yunan ordusu Anadolu'yu çiğnerken yazdığı o meşhur İhanet Risalesini, Frenk Mukallitliği ve Şapka adlı kitabını ve onun arkasındaki zihniyeti ele alacağız. Evvela bir hakikatin altını kalın çizgilerle çizelim. Bu mesele bir şapka takıp takmama meselesi değildir. Bu mesele bir vatan işgal altındayken bir alimin safını nerede belirlediği meselesidir. Kendi milletinin yanında mı yoksa düşmanın ve onun işbirlikçisi olan sarayın yanında mı durduğu meselesidir. Bu bir ilim adamının kalemini ve ilmini vatanın kurtuluşu için mi yoksa o kurtuluş mücadelesini baltalamak için mi kullandığı meselesidir. Gelin alimin sorumluluğunun ne kadar ağır, ihanetinin ne kadar yıkıcı olabileceğini gösteren bu ibretlik dersi daha çok kardeşimizle paylaşalım. Bu sohbeti yayarak cübbesiyle, sarığıyla değil, vatanına ve milletine olan sadakatiyle gerçek alimin kim olduğunu ayırt etme şuurunu canlandıralım. Yorumlar kısmına da kalbinizden kopan bir duayı yazın. Ya Rabbi, bizleri ilmini ve kalemini zalimin hizmetine sunan sözde alimlerin şerrinden koru. Birbirimizin duasına canı gönülden amin diyelim. O günlere dönelim. bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi yılları. Yunan ordusu İzmir'e çıkmış, Ege'yi ateşe vererek Ankara'ya doğru ilerliyor. Memleketin dört bir yanı işgal altında. Anadolu'da Gazi Mustafa Kemal ve arkadaşları yokluk içinde bir milletin onurunu, namusunu, istiklalini kurtarmak için bir Kuvayi Milliye ateşi yakmışlar. Peki İstanbul'daki saray ve onun Şeyhülislam'ı Dürrizade ne yapıyor?
O kurtuluş ateşini söndürmek için ihanet fetvaları yayınlıyor. Kuvayi Milliye'ye katılanları asi, katli vacip ilan ediyor. İşte tam bu atmosferde İskilipli Atıf Hoca, Teali İslam Cemiyeti'nin başkanı olarak Dürrizade'nin o ihanet fetvalarını destekleyen, Kuvayi Milliye'yi yerden yere vuran beyannameler yayınlıyor. Sadece bununla da kalmıyor. O meşhur Frenk Mukallitliği ve Şapka Risalesini kaleme alıyor. Bu risalede batılılaşmayı, şapkayı eleştiriyor gibi görünse de asıl hedefi Batı'ya karşı, yani Yunan'a ve İngiliz'e karşı savaşan Kuvayi Milliye'dir. Onları Frenk mukallidi, yani Batı taklitçisi, dinsiz, imansız bir güruh olarak yaftalıyor ve bu risalelerde tıpkı Dürrizade'nin fetvaları gibi düşman uçaklarıyla Anadolu'daki askerlerimizin, halkımızın üzerine atılıyor. Amaç ne? Anadolu'daki askerin kafasını karıştırmak, ben kimin için savaşıyorum, bu dinsizlerin ordusunda ne işim var dedirtmek, milli mücadelenin manevi cephesini çökertmek. Şimdi vicdanınıza sesleniyorum. Bir alimin, bir hocanın vatanı düşman çizmeleri altındayken önceliği ne olmalıdır? Milletin birliği mi yoksa kimin ne giyip ne giymediği meselesi mi? Düşmanla cihat mı yoksa o cihadı yapan kendi öz evladına kafir, dinsiz diye iftira atmak mı? İslam alimi en zor günde milletine umut veren, onu birleştiren, düşmana karşı direnişe çağıran bir rehber mi olmalıdır? Yoksa düşmanın ekmeğine yağ süren, milletin arasına fitne tohumları eken bir bozguncu mu? Peygamberimiz ve onun sahabeleri Mekke müşrikleriyle savaşırken durun önce kendi aramızdaki şu fıkhi meseleleri çözelim mi dediler, yoksa tek bir vücut halinde düşmana karşı mı durdular? Ama hocam onu şapka kanununa muhalefetten astılar diyorlar. Kardeşlerim, aklımızı kullanalım. İskilipli Atıf Hoca o risaleyi şapka kanunundan tam bir buçuk iki sene önce yazdı. Mahkemede yargılanırken İstiklal Mahkemesi Reisi Ali Çetinkaya'nın yüzüne söylediği şudur: Siz bu kitabı şapka kanunundan önce veya sonra yazdığınız için değil, milli mücadele yıllarında düşman uçaklarından atılan o ihanet beyannamelerinin altına imza attığınız için, o dönemdeki faaliyetlerinizden dolayı vatan hainliğiyle yargılanıyorsunuz. Mesele şapka değil, mesele vatandır, ihanettir. Şapka sadece bu ihanetin bir sembolüdür, bir bahanesidir. O gün onun gibi düşünenler vardı ama elhamdülillah Rıfat Börekçi gibi vatan savunması en büyük cihattır diyen, ölümü göze alarak milli mücadelenin fetvasını veren onurlu, vatanperver alimlerimiz de vardı. İşte tarih bu ikisini asla aynı kefeye koymaz. Biri ilmini vatanın hizmetine sunmuş bir kahramandır, diğeri ise ilmini düşmanın ve saltanatın hizmetine sunmuş bir haindir. Bu ayrımı iyi yapalım kardeşlerim. Bu sohbeti yayın ki bugün de benzer pozisyonlarda duran, milletin menfaatinden çok kendi cemaatinin veya dış mihrakların ajandasını savunan sözde alimlerin, modern İskilipli atıfların maskesi düşsün. Yorumlar kısmına da bu defada şu duayı yazalım. Ya Rabbi, bizleri Rıfat Börekçilerin yolundan ayırma. Sonuç olarak aziz dostlarım, İskilipli Atıf Hoca meselesi bir şapka mazlumiyeti hikayesi değil, bir alimin en zor zamanda nasıl safını yanlış yerde belirlediğinin, kalemini ve ilmini nasıl kendi milletine karşı bir silah olarak kullandığının ibretlik ve acı bir öyküsüdür. O, vatan işgal altındayken kurtuluş mücadelesi verenlere destek olmak yerine onlara iftira atarak, düşmanın ve işbirlikçilerinin propagandasını yaparak bir alime yakışmayacak en büyük suçu, yani vatanına ihanet suçunu işlemiştir. Peki bu acı tarihten bugün için hangi dersleri çıkaracağız? Üç şey. Birincisi, her sarıklıyı, her cübbeli hocayı, her alim denileni sorgusuz sualsiz dinlemeyeceğiz. Sözlerini Kur'an ve sünnet mihengine, aklın ve vicdanın terazisine ve en önemlisi bu milletin ve vatanın âli menfaatleri süzgecine vuracağız. İkincisi, bir hocanın, bir alimin değerini ne kadar hamasi konuştuğuyla değil, ne kadar adil, ne kadar dürüst, ne kadar vatanperver olduğuyla ölçeceğiz. Zalim bir yönetime karşı susuyorsa, mazlumun hakkını savunmuyorsa, onun ilminden bu millete bir hayır gelmez. Üçüncüsü, vatan sevgisini imanın bir parçası olarak göreceğiz. Ve vatan en zor durumdayken ona ihanet edenleri kim olurlarsa olsunlar, hangi maskeyi takarlarsa taksınlar asla affetmeyeceğiz ve unutmayacağız. Gelin şimdi hep birlikte o zor günlerde vatanın yanında dimdik duran onurlu alimlerimizin ruhlarına ve bu fitneye aldanarak can veren o kandırılmış insanlarımızın da affı için Rabbimize dua edelim. Ya Rabbi, bu aziz vatanı bizlere emanet eden, o zor günlerde kalemini de canını da vatanı için ortaya koyan Rıfat Börekçi gibi bütün kahraman alimlerimizden razı ol. Onların ruhlarını şad eyle. Ya Rabbi, bizleri ve nesillerimizi ilmini ve dinini kendi milletine, kendi devletine karşı bir silah olarak kullananların şerrinden muhafaza eyle.
Bu millete sadece ilmiyle değil, ahlakıyla, cesaretiyle, vatan sevgisiyle de örnek olacak hakiki alimler, onurlu rehberler nasip eyle. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.